İskenderun Fırıncılar Odası Başkanı Mahmut Şenöz, yaşanan artış nedeniyle ekmek fiyatlarına zam yapıldığını belirtti.
Kıymetli vatandaşlarımız, bizim yapmış olduğumuz fiyat ayarlamasının zam olarak adlandırılması bizi biraz rahatsız ediyor. Biz yetmişte üç sene aynı fiyata ekmek sattık. Günümüzün şartlarında dünya ekonomisindeki sıkıntılardan dolayı, buğdayın pahalı olmasından dolayı, daha önce buğdayın tonu iki buçuk liraydı kilosu.
Ülkede birçok ürüne zam yapıldığını belirten Başkan Şenöz, burada en zor durumda olan meslek grubunun başında fırıncı geliyor. Vatandaşımızın bize kızması doğru değil. Biz vatandaşımız için çalışıyoruz dedi.
O sıkıntılı durum biraz daha fazla devam ediyor. Dünyadaki savaşın ve e, kuraklıktan dolayı bazı sıkıntılar yaşanıyor. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de gıda üzerinde biraz sıkıntılarımız var. Onun için e, iki yüz gram ekmeğin iki lira yetmiş beş kuruş olarak e, ayın yirmi altısından itibaren cumartesi günü satışına başlayacağız. E, bizim de girdilerimiz, maliyetlerimiz gayet üç dört katına çıktı. iki yüz liraya aldığımız un şu anda serbest piyasada dört yüz lira. Mazotun litresi yirmi beş bin lira oldu. Doğalgaz, elektrik, yakıt yüzde yüzün, yüz ellinin üzerinde zam görmesine rağmen bizim yaptığımız artış yüzde on dört on beşe ancak tekabül ediyor. Bunun da bizim de ayakta kalmamız için e, vatandaşımıza devamlı bu e, üretimi devam ettirmemiz için bu fiyat ayarlamasını yapmamız gerekiyordu. Şu anda Türkiye'de ekmek fiyatı ortalama on dört buçuk on beş lira kilogram bazında. Bizim ekmeğimizin şu anda İskenderun'da en ucuz yerlerden bir tanesi. E, bugün Hakkari'de bile aynı gramaj ekmek üç liraya satılıyor. Bizim burada aynı gramaj ekmek iki lira yetmiş beş kuruş. Biz de İskenderun fırıncısı olarak, esnaf olarak e, Türkiye'de en ucuz ekmek satan illerden, ilçelerden birisiyiz. E, esnafımızın da ayakta durması için bu fiyat ayarlaması gerekiyor. E, fırıncının yaşaması için bu zam gerekli ve daha fazlası gerekli. Çünkü yılbaşından bugüne kadar bütün bizim yalnız üç aylık dönemde e, fiyatlarımız yüzde yüz ellinin üzerinde arttı. Bu üç aylık dönemde. Bir seneye vurduğumuz zaman e, üç yüz liranın yüzde üç yüzün üzerinde e, fiyatlarımıza zam geldi. E, bir sene evvel, on iki ay evvel yüz elli lira olanın bugün dört yüz lira. beş lira olan mazot bugün yirmi lira.